Baksana balığı çek, oltayı çek diyorum. Balık daha çok ileri gidiyor. Kopar ipi ya, boş ver.
You're wearing them out. Keep trying.
Onu yordun diyor. Balık tutma efektini daha güzel yapabilirlerdi. Senin gibi balığın hep beraber geri dönüyorlar. Tutmayacağım şimdi, onu istiyorlar ya. Bak gene geri döndü. Haritanın öbür ucunu atsam ama gelirler bak şimdi. <laughs> İnternetten balık tutma videosu mu izlesem, ne yapsam acaba? Q'ya basılı ve çarkı seç. Balıkçı kralı meziyetini açarak çok daha ağır balıkların dikkatini çek. Basılı tutarak hız biriktir. Oltayı göle yolla. Dikkatini çek. Olta dediği zaman şuna bas. Balık tutmayı bırakmak için X'de silah değiştir veya R'ye basıp yenileyebilirsin. Balığın gittiği doğrultunun tersine hareket et ki balık yorulsun. Misina gerildiği balığı yormak yahut oltayı çekmekle yükselir. Eğer kırmızı çizgi olursa yormayı veya oltayı çekmeyi bırak. Yoksa misina kopar. Balık yorulduğunda gücünü yeniden kazanmadan önce balığı yakala. Ortalama ağırlıktaki tüm balıkları çekmek için kullanılır. Balıkçı kralı meziyetiyle daha fazla sinek çeşidi açıp daha ağır balık tut. Alabalık, daha ağır alabalığın, hibrit mersin, mersin balığı, somon somon, levrek levrek.
Gene geri gittiler ya. Bakayım ne olacak. Sabaha kadar deneyeceğim.
Oh my god, he's right there. You got this.
Kafalarına vuracağım şimdi oltayı. Gene gittiler. Kim ayarladı oğlum bu görevi? Bırak gitsin ya. Yani balık şimdi yoruldu da bu tarafa doğru mu geliyor?
Holy shit, you caught him!
Onu buldun, onu gerçekten buldun.
Oh my god! Nice job! Come on back!
Geri gel. Hala anlamış değilim ama bir şekilde becerdim. Aa, oyun bitmiş. Yanlış anlamadıysam onu yormak için önce oltayı çekmek yerine ters tarafa itiyorsunuz, üst üste balık yoruluyor. Zıpladığı zamanlarda da çekiyorsunuz. Şimdi bir daha mı denesem?
The fucking size of that thing?
Şu görevi bir vereyim de.
Come here. Shit, I can't believe it. Folks have been trying to catch the Admiral since, like, before I was born even.
Daha doğmadan önce bile amirali yakalamaya çalışıyormuş millet.
Drubman ain't gonna be happy to part with that cash, but goddamn, I can't wait till this place is a bad, distant memory.
Drubman o parayı bölüşme konusunda mutlu olmayacaktır ama şu mekanın eskiden kalıp çürümesini dört gözle bekliyorum.
I'm just, I'm so happy I could cry.
Ben sadece o kadar mutluyum ki ağlayabilirim ama
Which I won't, 'cause crying's for pussies.
yapmayacağım çünkü gözyaşları korkaklar içindir. Sen benim ve diğerinin hayatını kurtardın şerif yardımcısı.
You saved mine and John's life, Deputy. I don't know how I can ever thank you enough.
Nasıl teşekkür ederim bilmiyorum.
Take care of yourself.
Kendine iyi bak. Şurada bir balık tutalım bakalım, merak ettim. Oltayı ver bakayım. Harika, çocuğun oltası dükkanda açıldı. Şimdi önce sert tarafları itip duruyorsunuz. Özellikle kendinize doğru çekiyorsunuz. Gidemesin diye. Mouse şu an sağ tarafa doğru çekiyorum bayağı. Şimdi oltayı kendime doğru çekiyorum. Mouse'u da kendi tarafıma doğru çekiyorum.
Nice catch. Nice catch.
Somon balığı dediği için buraya bir tane atıyorum. Bir de somon balığıyla yakalayalım. Gelmedi. Yavaş yavaş çekeyim çünkü belli bir sürede bir tekrar sal atmaya geliyorlar. Bir daha saldır. Heh, sağ taraftan bir tane geliyor. Oğlum gene bak gittiler ya. R'ye bas, tekrar atalım. Şimdi önce yavaşlatıyorsun. Kendine doğru çekiyorsun. Uzaklaşamasın diyor da. Şimdi kendime doğru çekiyorum. Kırmızıya sarıya dönerse iptal edeceğim.
Catch of the day.
Neyse hadi gidelim. Buranın görevi bu kadar. Şurası niye yanıyormuş? Atlanacak yeri varmış. Patlatacak bir yer var mı? Onları niye bu kadar küçük yapmışlar ya? Neyse ben şuraya gidiyorum. B'ye basalım, ışınlanalım. Geronimo. Meziyet puanım lazım. Mücadele tamamla. Hazırlıklı duvarlarında bulabilirsin. dokuz tane uzman vardır. Bunlardan birisi Nick. Ah, gerisini kaçırdım. Çok bile okudum. Kalan görevleri yapmayı deneyebilirim bu arada. Oyunu hızlandırıp koşa koşa ya da